Alo abla. Benim eleman geliyor şimdi oraya. Kapıda bekleyecek. İrfan gelince alacak getirecek bize, tamam? Sen merak etme, görmeyeceğim bile İrfan'ı, tamam?
İrfan mı bu Sarı? Yaptı mı bir de aldı kaçırdı mı Gülten'i ya?
Ecevit, sen bilmiyor musun ya? Gülten yok, hiçbir yerde bulamıyorum. Şeydeymiş, meydanda. Hah, Bilal geldi, tamam kapıyorum. Ya her yere baktım, yok, hiçbir yerde yok. Telefonu kapalı, mahallede de yok.
Kaçırdılar. Ne yapacak?
Neredesin be Gülten? Çık.
Sarı şuraya dön şuraya.
Aga baktık oraya daha önce.
Hay dur Bilal, Bilal tamam dur, Gülten orada dur. Geri gel, geri gel.
Gülten! Gülten sen benim kalbime mi indireceksin ya? Ne yaptılar, bir şey yaptılar mı sana?
Yok, bir şey yok, iyiyim. Gülten neredesin sen ya?
Ne o? Neymiş abi?
Şey, kan testi. Gebelik için.
Bakamadım. Korkuyorum İbrahim, bakamadım.
Açtılar mı acaba?
Hiç şey yok. Yani beklerim ben seni. Sen isteyince.
Tamam.
Gülten. Ben çok seviyorum seni. Öyle ya da böyle çok seviyorum. Unutma olur mu?
Ya İbrahim.
Kesme. Ya ne olursa olsun benim içimdeki Gülten değişmez. Benim Gülten'im herkesten başka. O hep öyle kalacak içimde. Hadi ağlama sen de. Hadi.
Bakmayalım İbrahim.
Ne?
Olmadığına inanmak istiyorum. Bakmayalım.
Tamam, tamam. Bakmıyorum. Gülten.
Yok değil mi? Allah'ım!